Adalet ve Kalkınma Partisi grubu adına Sayın Mustafa Canbey, buyurun.
Teşekkür ederim değerli başkanım. Kıymetli milletvekilleri, bu ülkenin tek kamu yayıncısı olan T R T, insan ve değer odaklı dizi, belgesel, çizgi animasyon, kültür, sanat, haber, spor gibi temalarda yayın yapan on dört televizyon kanalı ve on altı radyosuyla kamu yayıncılığı yapmaktadır. Ayrıca bugün özellikle bu pandemi koşullarında, pandemi koşullarında e, ilk orta ve lisede, lise içinde T R T E B A'dan yayın yapmaktadır. Tabii T R T'nin kapsayıcılığı bugün gönül coğrafyamızı da kale aldığımızda yedi milyar insana ulaşmaktadır. T R T bütün kanallarıyla hem kültür ihraç etmekte hem de kara propagandanın, bilgi kirliliğinin panzehiri olmaktadır. İlk ağızdan en doğru şekilde gerçeği ve tüm olan biteni dünyaya anlatan T R T, Türkiye açısından stratejik bir öneme sahiptir.
Sayın milletvekilleri, rica ediyorum lütfen. Sakin bir müzakere süreci lütfen. Sayın Köksal, rica ediyorum lütfen.
Evet, evet. T R T bugün çektiği dizilerle sinema sektörünü desteklemekte ve sadece Türkiye'de değil, tüm dünyada izlenen diziler yayınlamakta ve yapmaktadır. Ayrıca T R T'nin dizileri ailecek de güvenle izlenebilen dizilerdir. T R T'de hiçbir şekilde kadına şiddete, şiddet uygulayan sahnelere, sahneleri göremezsiniz. T R T bu dizileri bugün yüzden fazla ülkeye de ihraç etmektedir. Arkadaşlar, bu işin sadece maddi getirisi değil, aynı zamanda manevi getirisi de önemlidir. Türkiye artık bugün tüm dünyaya az önce de söylediğim gibi dizi ihraç ediyor. Ayrıca spor konusunda yapılan yayınlar, T R T Çocuğun yaptığı yayınlar da gerçekten ülkemiz için kıymetlidir. Değerli arkadaşlar, sadece çizgi ve animasyon filmleri T R T'nin desteklediği ve T R T'nin de öncülük ettiği dizi ve, e, dizi ve animasyon filmleri ciddi anlamda izlenmektedir.
Sayın Aydoğan lütfen.
Ve dört milyon gişe yapabilen filmler bugün Türkiye'de yapılmaktadır. Değerli arkadaşlar, <clears throat> T R T kendi alanında öncülük etmeye devam ediyor. T R T payı diye temcit pilavı gibi sürekli bunu gündeme getiriyorsunuz. Bakın size birkaç cümleyle bu T R T payı elektrik meselesini söyleyeyim. Bu bin dokuz yüz altmıştan beri alınan bir paydır arkadaşlar. Ve söylendiği gibi yüzde iki de değil, bugün yüzde bir nokta bir olarak yansımaktadır. AK Parti iktidarları döneminde yüzde üçten yüzde bir nokta bire düşürülmüştür. Görünürde yüzde ikidir ama tüketim bedeli üzerinden alındığı için de yüzde bir nokta birdir.
Bugün sanayide de ayrıca T R T payı alınmamaktadır.
Sayın milletvekilleri, tahammül lütfen.
Dü- Dünya ile kıyasladığımızda arkadaşlar, dünya ile kıyasladığımızda bugün T R T gerçekten kırk sekiz ülke arasında kırk üçüncü sıradadır. kırk sekiz ülke arasında. Kamu yayıncılığının desteklenmediği bir ülke dünyada yoktur. Siz bundan neden rahatsız oluyorsunuz? Kamu yayıncı...
Arkadaşlar katılmayabilirsiniz ama bunun yolu yerinizden bağırmak değil lütfen. Devam, tamamlayın siz Sayın Canbey, buyurun.
Başkanım iki dakika istiyorum. Bir şey yapıyorlar.
Yok, buyurun siz tamamlayın. Bir dakika süreniz ilave.
Şimdi bir kere kamu yayıncılığı arkadaşlar tüm dünyada desteklenmektedir. Ve kendi milletimiz için, kendi çocuklarımız için, kendi gençlerimiz için, sporumuzun gelişmesi için bu destek şarttır. Ayrıca bakın T R T'nin aldığı paylarla neler yapılıyor arkadaşlar. Bugün on yedi uydudan on dört televizyon kanalıyla, on altı radyo istasyonuyla, dört basılı dergisiyle T R T ayrıca kırk bir dilde gerçekleştirdiği yayınlarla tüm dünyaya ulaşıyor. Bu vizyon ister, vizyon. Öyle kolay bir şey değil bu iş. Vizyon ister. T R T World, T R T Arapça, T R T Rusça ve T R T Almanca ile ve yabancı dilde tüm dünyaya ulaşan radyo yayınları ile Türkiye'nin sesi oluyor. Yine silahı başındaki Mehmetçik'e nefes aldığı vakit T R T moral oluyor. Çünkü Türk orada T R T var, T R T tüm dünyada ve Türkiye'nin her yerinde. Dünyaya dizi satıyor, film satıyor ve başarılı işler yapıyor. Türkiye açısından stratejik bir öneme sahip olan T R T, bir cümle Sayın Başkanım, az kaldı.
Teşekkür ediyorum.
Bir sonunu bağlayayım Sayın Başkanım. Ama kestiler Sayın Başkanım.
Sayın Canbey, zorlamayın beni. Buyurun tamamlayın sözünüzü. Son cümlenizi alayım. Arkadaşlar müsaade edin lütfen.
Açısından stratejik bir öneme sahip olan T R T çok çalışmış ve bugün dünya markası haline gelmiş bir değerimizdir. Uluslararası alanda saygın bir konuma gelen T R T, inanıyorum ki bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da dünyada öncü bir ve kurucu olma özelliğini devam ettirecektir. Ben buradan T R T'yi olağanüstü çabalarıyla bu aşamalara getiren bütün çalışanlarını ve yöneticilerini gönülden tebrik ediyorum ve genel kurulu saygıyla selamlıyorum.